Bakın en çok üçüncü göze yağ geliyordu. Dördüncü gözde belli belirsiz vardı. Ee, bakın burada piston kızaklama yapmış. Şu anda krankı taktık. Sıkma torkuna geçeceğiz. Sıkma torklarının hepsini de göstereceğim arkadaşlar. Kaç derece sıkıldığını. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Audi A beş iki bin on iki iki bin on üç model iki sıfır T F S I motor. Ee, araçtaki sıkıntı arkadaşlar üçüncü ve dördüncü gözde yağlama var. Buji yağlaması yapıyor. Ee, daha önce kompresyonunu ölçtük. Kompresyonda herhangi bir düşüklük olmuyor. Ee, yağ yaktığı için, bujilere yağ geldiği için e, kompresyon normal çıkıyor. E, fakat sürekli sadece üç ve dördüncü gözde yağlama yapıyor. üçüncü gözde daha çok yağlama yapıyor. Şu anda motorunu indireceğiz. Söküp dağıtacağız, bakalım ne çıkacak. Şu anda motor inmeye hazır. Sadece direksiyon borusunu söküyoruz. En son o kaldı. Motoru dışarı alacağız. Şu anda motoru dağıtmaya başladık. Birazdan neler olmuş, neler bitmiş motorun içinde hepsi beraber göreceğiz. Dağıtmaya devam.
Aracımızın üst kapağını söktük. Bakın en çok üçüncü göze yağ geliyordu. Dördüncü gözde belli belirsiz vardı. Ee, bakın burada piston kızaklama yapmış. Neden kızaklama yapmış? Onu artık dağıtınca göreceğiz. Buradaki yağlamadan zaten belli oluyor. Bakın burası buraya göre daha kuru. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Fakat sanki pistonlar küçülmüş gibi. Aşağı indiği zaman bakın sekmanları görebiliyoruz. Üst taraftan sekman ölçüleri zayıflamış olabilir. Pardon, piston ölçüleri. Ee, yağlayan gözümüz burada. Bakın hatta krom tutmuş. Bu şekilde kromu size göstereyim. Bakın. Burada da yağlanma olmuş. Hatta bujinin üstü bayağı bir krom tutmuş. Ee, sürekli üçüncü gözde tekleme veriyordu. Şimdi üçüncü göze yoğunlaşalım. Dördüncü gözdeki sıkıntımızı gördük. Üçüncü gözde evet herhangi bir şey gözükmüyor. Büyük ihtimalle sekman aralarındandır. Onu söküp bakalım. Ama dördüncü gözde kesinlikle bir sıkıntımız var. Bakın şuradaki kızaklama normal değil. Evet arkadaşlar, şu anda dördüncü gözü çıkardık. Bakın nereden çık kırmış. Şurada bir şeyler çarpmış. Söküp bakalım. Daha neler çıkacak.
Bu da <clears throat> üçüncü göz pistonumuz arkadaşlar. Bu da sekman kırmış. Sekman yuvası kırılmış. Tamamen dağılmış. Bu yüzden hem buji hem de tekleme, buji yağlaması bir de tekleme yapıyor. Arkadaşlar şu anda gömleklere bakacağız. Ne ilginçtir ki üçüncü gözün pistonu kırılmasına rağmen çizmemiş. Dördüncü göz de kırmış fakat çizmiş. Evet, bazen böyle şekilde, bu şekilde yani böyle olaylar başımıza geliyor. Piston kırıp da kompresyonu düşük olan araçlar görüyoruz. Piston kırıp da bujiyi alamadan tekleme veren motorlar da gördük. Motoru da çok paslanmış. Hiç antifriz kullanmamış herhalde. Bakalım rektifiyeci gelsin, ölçümlerini yapsın. Büyük ihtimalle bir takım gömlek, bir takım piston gerekecek. Çünkü pistonlar da bayağı bir ısı görmüş. Kararmış. Yağın kokusundan da belli. Yanık kokusu var. Hatta şurada okuyucu halkasına, krem okuyucu halkasına zarar vermiş. Toparlama bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, motorumuz rektifiyeden geldi. Gördüğünüz gibi dört adet yeni gömlek geçirildi. Sekman ağız açıları da e, ölçtük. sıfır yirmi, sıfır yirmi beş maksimum olmak üzere sıfır yirmi iki de çıkan oldu. Şu anda ana yatakları taktık. Yağ jetlerini de taktık. Şu an krankı takıp sıkma torkuna geçeceğiz. Diğer motor arkadaşlar bu aracın. O da parça bekliyor. Arkadaşlar krank kepçelerini bir defa kırk newton metre, daha sonra doksan derece sıktık. Şu an gömlekleri yağlayıp piston takma işlemine geçeceğiz. dört adet piston yeni, hepsi hazır arkadaşlar, yağlandı.
Arkadaşlar şu anda e, bir el kollarını sıkacağız. Bir defa yirmi beş Newton metre sıkacağız. Daha sonra bir defa doksan derece sıkacağız. Hepsini sırayla. Dereceyi nasıl sıkıyoruz arkadaşlar? Dereceyi e, elimizi paralel tutarak L şeklinde doksan derece sıkıyoruz bu şekilde. Bakın şu şekilde tam bir L şeklinde yaptığımız zaman doksan dereceye denk geliyor. Hepsini eşit bir şekilde sıkıyoruz. Evet, şu anda balans zincirini takıyoruz arkadaşlar. Balans ve su pompasının zinciri bu şekilde. Buradaki kahverengi halka fazladan, şuradaki siyah halka şuradaki noktaya geliyor. Buradaki de şuradaki noktaya geliyor. Siyah halkalar, kahverengi halka fazladan arkadaşlar. Şu anda silindir kapağını takalım, sıkmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir defa kırk Newton metre sıktıktan sonra e, bu şekilde yatay işaret koyuyoruz. Bir defa doksan derece sıktıktan sonra e, bir saat ara vererek ikinci doksan dereceyi sıkacağız. Cıvata dişleri bozulmasın, conta tam bassın, rahatlasın diye e, bu seriyi, süreyi bekletiyoruz. Tam tur yüz seksen derece sıktık arkadaşlar. Şu an zincirleri taktık arkadaşlar. Bakın hemen vanosun üzerindeki sarı çizgi şuradaki renkli halkanın üzerine geliyor. Burası da yine aynı şekilde. Şurada iki tane fazladan halka var. Onları saymıyoruz. Hemen alttaki işaretimiz de şuradaki ok işaretine denk geliyor. Ortalı bir şekilde. Burayı ortaladıktan sonra sentemiz yerinde de demektir. Hemen pimimizi çekip gerginin germesini sağlayacağız. Zincir boşa düşmesin. Bu şekilde çalıştıktan sonra daha da dolduracağız zaten. Evet, şu şekilde sağlamımızı yapıyoruz. Zincirimiz gerili. Gergileri sıktık.
Şuradaki işaretler zincirin tam oturmasını iyice kontrol etmemiz gerekiyor. Yoksa ilk çevirmede tur atlayabilir, diş atabilir yani. Şuradaki işaretimiz yerinde. Evet, tam ortalı. Her şeyi ikişer defa kontrol etmemizde fayda vardır. Sıkıntı olmasın. Hepsi tam yerli yerinde. Şu anda kapakları takıp yağ pompamızı takabiliriz. Şu an yağ pompasını taktık. İçin içini iyice temizledikten sonra süzgecimizi takacağız. iki adet otuzluk Torx civata elimizle birkaç tur çevirdikten sonra sıkacağız. Sıkma işlemimiz bittikten sonra arkadaşlar hemen buraya gelen plastiği takıyoruz.
Tamam.
Şuradaki plastiğin görevi kartere süzülen e, yağın e, ses yapmaması ve dağılmaması için. Yani bir nevi köpürmesini engelliyor arkadaşlar. Hava yapmasın. Şu anda vanos braketini taktık arkadaşlar. Civatalarını da sıktık. Hemen aşağıdan kasnağı takacağız. Kasnağı sökerken arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yerinden kayabilir. Bunu da engellemek için arkadaşlar e, motorun sentede olması gerekiyor. Bakın şurada gördüğünüz baklava şeklindeki geniş dilim. Hemen şuraya ben işaretledim. Şuradaki noktaya denk geliyor. Ben işareti koydum rahat bulmam için. Çünkü çok seri bir şekilde takmamız gerekiyor. Civatayı söker sökmez e, sente kaymasın diye mutlaka sentede olması gerekiyor. Motor e, zincir kasmaması gerekiyor. Kasarsa bütün işimiz boş olur. Bakın şuradaki kalın halka baklava dilimi yani. Hemen şuradaki işarete geliyor. Ben hemen bulunsun diye işaretlemiştim. Şuradaki işarete geliyor. Şuradaki işaret de buraya geliyor. Hızlı bir şekilde takıp sıktık. Evet arkadaşlar, motor şu anda bu şekilde son durumu. Ufak tefek şeyler kaldı. Yağ filtresi, V kayışımız, hortumlar, tesisat. E, standın üzerinden aldıktan sonra keçeyi takacağız. Arka volonu takacağız. Marşımız kaldı. Turbomuz kaldı. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu anda aracı içeri aldık arkadaşlar. Motoru da vinçe aldık. Ee, kasanın iç tarafını temizledik. Her taraf pırıl pırıl oldu. Şu anda motoru yerleştireceğiz. Hemen alttan da şanzımanı kaldıracağız. Burnu havaya kalksın, motor rahat otursun diye. Haydi bismillah. İlk marşımız.
Ha? Arkadaşlar direksiyon yağını ekleyeceğiz şu anda.
زين زين.
Direksiyon yağımız geldi.
Oğlum.
Tekrar çalıştıracağız. Direksiyonda hava olduğu için biraz e, cızırtı yapacak. Birazdan havası gittikten sonra normal halini alacak. İlk çalıştırmada normaldir bu şekilde. Şu anda rodaj yaptırıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir on on beş dakika bu şekilde yüksek devirde tutacağız. Motorun alışması için. Şu anda alttan kontroller yapıyoruz. Hiçbir şekilde yağ kaçağı yok. Gördüğünüz gibi silikon tamamen orijinal şekilde çekildi. Çok hafif. Şurası ufak bir taşmış. Bunu da fazlalığını alalım. Şükür herhangi bir sıkıntısı yok. Üst taraftan da tamamen orijinal bir şekilde hiçbir sıkıntı yok. Yağ sızdırması falan. Arka keçi de sağlamdır. Şurada gördüğünüz kirler kurumuş, çıkmıyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kapağı taktık. Motorun etrafını iyice temizledik. Aracın ön tarafını da toparladık. Tamponu falan. Şu anda e, bilgisayara bağlayıp genel bir arıza silme yapalım. Kutup başı söküldüğü için e, genel bir arıza verecek.
Evet arkadaşlar, şu anda son taramamızı yapıyoruz. Bilgisayar taramasını yapıp arızaları genel olarak sileceğiz. Müşteriye teslim edeceğiz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Motor kaputu açıkken, motor kapağı da sökülmüşken illaki e, izolasyon olmadığı için hafif gürültülü çalışabilir. Şu anda araç çalışıyor. Ortalık sessiz. Motorun sesi neredeyse duyulmuyor. Şu anda bakımını sıfırladık. Servis bakım cihazdan bütün ar- arızaları geçmişi sildik. Bu şekilde araca teslim edebiliriz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Biz bu şekilde rodajını yaptırıyoruz. Yerinde gazı falan iyice köklüyoruz. Yani demek istediğim arkadaşlar, gazı kökleyebiliriz derken takma hatası en ufak bir şeyde bir sıkıntı varsa takma hatasından dolayı kesinlikle araç yerinde yarım saati geçmez. Motordan ses gelir. Bir şeyler olur, parçalanır. Bu yüzden gönül rahatlığıyla bu şekilde müşteri kullanabilir. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık bir otuz iki kilometre test sürüşü yapıldı. Şu anda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Çok şükür. Eğer ki dediğim gibi bir sıkıntı olsaydı yerinde yarım saat, bir saat çalışmadan motordan sesler gelmeye başlardı. Tıkırtı, çakırtı, içeriden parçalanma sesleri gelirdi. Yatak sesi falan. Takma hatası olmadığı sürece, rektifiye düzgün olduğu sürece bir saat, iki saat sonra istediğimiz gibi basabiliriz. Bugünlük videomuz bu kadardır arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.